İşte elektriği kesilen, ben elektrik parasını ödeyebilirim. Benim gelirim buna zaten fazlasıyla yetiyor. Ama sorun geliri olmayan ya da düşük gelirli ailelerin yaşadıkları dram. Asıl sorun o. O sorunu çözmemiz gerekiyor. Sorunu çözecek olan da siyaset kurumu. Başka kimse değil.
Efendim,
Ziyaretleri bayram sonrasında mı yaparsınız efendim?
Bir hafta.
efendim elektrik kesilmeden önce bazı basın kuruluşlarında elektriğin kesileceğine dair önceden bir haberler çıktı. Bununla ilgili neler söylersiniz?
E, bilmiyorum yani, ben onları izlemedim. E, bakma şansım da olmadı. E, zaten normalde işte belli bir süre ödemeyince de gelip kesiyorlar zaten. E, biz de zaten bekliyorduk.
Efendim onu bek onu bekliyor muydunuz
Tutarla ilgili
E, bekliyorduk.
kesileceğini, yoksa hani bulunduğunuz pozisyondan dolayı hani kesilmeme gibi bir ihtimal oldu mu?
E, bekliyordum yani normal. Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Peki tutarla ilgili bin otuz lira gibi bir rakam e, bugün kamuoyuna
Rakamların hiçbir önemi yok arkadaşlar. Rakam ne olursa olsun o rakamları ben zaten ödeyebilirim. Benim aylığım zaten buna yetiyor. Sorun elektrik faturasının ödenip ödenmemesi değil. Sorun bu ülkede dört milyon insanın elektriği kesiliyor. Sorun bu. dört milyon insanın elektriği yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde eğer kesiliyorsa o zaman ya abonenin dolayısıyla bir sorun var. Yani dört milyon abone ne demektir? Her evde iki kişi olsa sekiz milyon demektir. Yani baktığınız zaman on on iki milyon insan elektriksiz. E oturup bakmamız lazım. Bu tabloyu kim hazırladı? Vurgunu kim vurdu? Beşli çete diyorum hangi gerekçeyle ve niçin beşli çete diyorum? Bunun için söylüyorum zaten. Siz devletin, sosyal devletin yapması gereken görevleri sosyal devlet yerine getirmeyecek, beşli çetede en insafsız şekilde insanların boğazına yapışacak, parayı zorla alacak. E yok parası adamın. Söylediğimiz rakam yani dört milyon abone rakamı aslında geçen yılın rakamı. Daha henüz bu elektrik zamları daha henüz tam yansımamıştı. Şimdi bu rakamları açıklamıyorlar. Normalde sağlıklı işleyen bir devlette bu rakamların açıklanması lazım. Kaç kişinin elektriği kesildi, kaç abonenin elektriği kesildi açıklanması lazım. Ama açıklamıyorlar. Korkan bir hükümet olmaz. Gerçekleri açıklamak gerekiyor. Gerçekleri halkla paylaşmak gerekiyor. Eğer bir iktidar gerçekleri açıklamaktan korkuyorsa kusurlu olduğunu biliyor, hatalı olduğunu biliyor, yanlış yaptığını biliyor ve bunu da halkla paylaşmak istemiyor. Asıl sorun bu.
Efendim, ne, neoliberal politikaları eleştirdiniz.
Efendim maaşları ve
Evet.
Ee, sizin öneriniz kamulaştırılması mı? Nedir?
Enerji dağıtım şirketi.
Enerji dağıtım şirketlerinin.
Enerji daha kamucu bir anlayışla yaklaşmak gerekiyor. Elbette. Elbette. Bakın biz elektrik faturasını öderken bir, yapacağı yatırımın bedelini ödüyoruz. Taahhüt etmişler. İki, karlarını ödüyoruz.
Üç, bunların gelecekte yapacakları yatırımlar artı araştırmalar, bunun bedelini ödüyoruz. Dört, kayıp kaçak bedelini ayrıca ödüyoruz. Şimdi şu, şu sorunun cevabını ben iktidardan isterim veya beklerim. Elektrik dağıtım şirketleri sözleşmelerine göre yaptık, yapacaklarını taahhüt ettikleri yatırımları yaptılar mı, yapmadılar mı? Eğer yatırımları yapsalardı Isparta elektriksiz kalmazdı günlerce. Parayı biz vermişiz. Aboneler parayı veriyorlar. Sözleşmeler kamuoyuna tam açıklanmıyor. Niye açıklanmıyor? Sözleşmeleri herkesin görmesi lazım. İşimiz çok ama zor değil. Kararlı bir şekilde gideceğiz.
Efendim, Türkiye bütçesinin Haziran itibariyle artık aslında bitmiş olacağı, ek bütçeye ihtiyaç olduğu söyleniyor. Öte yandan hükümet emekli ikramiyelerinde dahi artış yapamayan bir noktaya gelmiş görünüyor. Siz nasıl yorumluyorsunuz Türkiye'nin genel bütçe durumunu?
Şöyle söyleyeyim, Türkiye yönetilmiyor aslında. Yönetme gücü olan, yönetme erki olan bir iktidar geleceği planlar. Yarın sabah ne olacağını bırakın hükümeti, iş adamı da bilmiyor, sanayici de bilmiyor, esnaf da bilmiyor, vatandaş da bilmiyor. Herkes yeni bir güne nasıl uyanacağız diye bakıyor. Oysa sağlıklı işleyen bir e, demokraside iktidarlar bir gelecek planları yaparlar. O planlara uygun olarak hareket ederler. Sanayici ona bakar, yatırımcı ona bakar, efendim esnaf ona bakar, sıradan vatandaş ona bakar, e, çalışan işçi, memur ona bakar ve ona göre bir plan yapar. Ama yarın sabah ne olacağını kimse bilmiyor. Yönetemiyorlar, sorunların peşinde koşuyorlar. O nedenle halk daha ağır faturalarla karşılaşmasın diye sandığın bir an önce gelmesini istiyoruz.
Sayın Genel Başkanım, arkadaşlar çay ısmarlayacak diye geldik.
Evet.
Biraz oturun çay içelim arkadaşlar. Elektrik faturasını siz nasıl ödüyorsunuz?
Evet, şimdilik burada keselim izin verirseniz.
Efendim, ittifak ortağınız Sayın Akşener'den ilginç bir öneri geldi. Siz de müsaade ederseniz e, faturayı ödeyebileceğini ifade etti. Bunu da yaparsam Selvi Hanım için yaparım dedi. Bu öneriye ne dersiniz efendim?
Efendim bugün bugün Meral Hanım'la konuştum. Tabii dedi ki elektrikler kesilecek ama asıl sıkıntıyı e, Selvi Hanım çekecek diye. E, önemli değil. Önemli olan e, elektriksiz kalan evlerde yaşanan dramın e, seksen dört milyona duyurulmasıdır.